Bizim özel harekatçılarımız hepsi kabadayı, ben bakıyorum. Kabadayı nasıl bak? Hiç ya, çok az bir maaş alıyor bu aslanlar. Ya kardeşim şu soğuk havada -10 derece falan oluyor, 15 derece. Dağın silahın tetiği ellerine yapışıyor yani. O kadar soğuk. Allah için, vatan için, millet için, Kur'an için hizmet ediyorlar. Böyle tertemiz alnından vuruluyor böyle alkanlara boyanıyor. Kabadayının şanındandır. Vay dövünerek ağlıyor. Ya kardeşim sen bir kabadayıya ağlarsan kabadayıya eziyet edersin sen. Onun delikanlılığına halel getirmiş olursun. Nerede görülmüş ya? Mesela İzmir Efeleri var. Eskiden çatışırlardı. Efeler geniş çapta şehit verirdi. Sazla oynarlar ya. Ondan sonra işte bu eğilmez başın gibi Efe şarkıları söylüyorlar. Mesela 100-150 kişi birden saldırıyor. En az 30 şehit veriyorlar. Hiçbir şekilde ağlama, inleme. Ya delikanlı bitti demektir ağladım mı? Olmaz. Delikanlı kendine ağlanmasını istemez. Çok acı bir olay bu. Çok ağırına gider. Her gün yas tutalım diyor. Bağıralım, dövünelim, saçımızı başımızı yırtalım. Feryat edelim. Ya kardeşim sen ölmeyeceksin mi? Senin durumun şüpheli. Sen cehenneme de gidebilirsin. O direkt cennete gitmiş. Daha ne istiyorsun ya? Sen kaldığında ne oldu ayrıca? Dünya ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın? Eğleneceksin mi burada? Ne yapacaksın ya? Kendini nasipli değilsin ki, nasipli olan o. Giden nasipli. Senin durumun zor. Durumun da kritik yani, cennete cehenneme nereye gideceğin de belli değil. Abi.
Siz daha önce söylemiştiniz. Hiç PKK'lıların cenazesinde PKK'lıların ağladığını gördünüz mü demiştiniz.
Ya kardeşim akıl almaz. Yani PKK niye askerlerimizi vuruyor? Millet ağlasın diye. Ağlasın, olumsuz propagandası millet bessin. Psikolojik olarak çöksünler diye. Ya kardeşim böyle bir şey olmaz. Tekbirlerle yıkarsın ortalığı. Kabadaylığın birinci maddesi şehitliktir. Böyle şey olmaz. Ya şehit ya gazi olur. Bunda şaşacak bir şey yok.